Alo.
Ali Dalyan Tuncay'la görüşecektim.
Kim arıyor?
Demirbank'tan arıyorum.
He.
Görüşebilir miyim kendisiyle?
Ne oldu hayrola?
Efendim?
Ne oldu?
Bir şey yok efendim, kendisiyle görüşebilir miyim eğer varsa?
Kiminle?
Ali Dalyan Tuncay'la.
Evet benim, ne oldu?
Aa, bir şey yok, Demirbank'tan arıyorum.
Ha?
Demir frekans konusunda bir çalışmamız var.
Ha?
Eğer vaktiniz varsa görüşmek istiyoruz.
Ha? Tamam.
Olabilir mi?
Nasıl?
Olabilir mi? Siz müsait değil misiniz?
Müsaitiz.
Müsaitsiniz.
He.
Ee, Ali Bey, demir frekansı daha önce duydunuz mu bizim telefon bankacılığı hizmetimiz?
He.
Duydunuz.
Ödenmesi mi?
Efendim?
Ne hakkında görüşecektiniz?
Telefon bankacılığımız olan dört yüz kırk dört sıfır yüz on bir.
yüz on bir mi?
Efendim bizim şimdi Demirbank'ın bir telefon bankacılığı hizmeti var.
He.
dört yüz kırk dört sıfır yüz on bir. Demir frekans. Bunun hakkında görüşmek istiyorum eğer vaktiniz varsa.
He. He. Şimdi şöyle.
Buyurun.
Alo, kiminle görüşüyorum ben?
Demir frekanstan Sevcan efendim.
Ha, bu Altıntepe'den mi?
Hayır, genel müdürlükten.
He. Şimdi şöyle, bu ay bir aksilik oldu. Şirketlerden alacağım vardı benim.
Anladım.
He, şirketlerden bir milyar dört yüz kırk beş milyon alacağım var. Fakat krizi var diyorlar onlar da. Alamıyoruz diyorlar. He, he.
Ali Bey, ben ödemeyle ilgili aramıyorum.
He.
Ben kesinlikle ödemeyle veya işte e, ya parayla ilgili bir şey değil benim arama sebebim.
He.
Benim arama sebebim Demirbank'ın bir telefon bankacılığı hizmeti var. Yani şubelerde yapılan bütün işlemleri telefonla yapabileceğiniz, telefonla yirmi dört saat hizmet alabileceğiniz bir bankacılık sistemi.
He. He.
Ben bunun hakkında size bilgi vermek istiyorum.
He. Tabii tabii doğru, çok doğru, çok doğru, çok doğru. Çok doğru.
Müsaitseniz verebilir miyim bilgi?
He?
Müsaitseniz bilgi verebilir miyim?
Nasıl? Ne hakkı? Para ödeme için mi?
Hayır, ödeme için değil.
Ya?
Telefon bankacılığımız hakkında.
Telefon bankacılığı mı? Ha, te- telefon için mi?
Evet. Telefon için değil efendim.
Ya? Alo?
Alo, Ali Bey.
He, he.
Bizim telefon bankacılığımız hakkında.
He. Ne hakkındaydı? Şimdi ödeme için değil miydi? Pardon.
Ödeme için değil.
Ne için?
Bizim telefon bankacılığımız hakkında.
He.
Yani sizin yirmi dört saat işlemlerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir telefon numarası var.
He.
Ben size bu telefon numarasını tanıtmak istiyorum.
He.
Çünkü siz Demirbank'la çalışıyorsunuz. Ve yirmi dört saat ihtiyaç duyabilirsiniz.
He. Alo. Telefon numarasını alayım ben de.
Telefon numarasıyla alakası yok Ali Bey. Eğer müsaitseniz ben şimdi söyleyeceğim.
He. Ee, alo.
Efendim dinliyorum, buyurun.
Şimdi Demirbank'tan ne hakkında, telefon muydu, ne hakkında görüşecektiniz? Ben onu anlayamadım şimdi. Su da bastı burayı, Allah kahretmesin. Bir elimle de suyu temizliyorum, bir elimle de sizinle konuşuyorum. Su bastı daireyi, borular e, kopmuş.
O zaman ben daha sonra arayayım Ali Bey.
Evet, daha sonra arayabilir misiniz?
Tamam.
Şu suyu alayım da ondan sonra konuşalım.
Ee, o zaman ben daha sonra arayayım.
Berbat burası.
Yani konu önemli bir konu değil.
Tamam, bekliyor.
Ee, sadece telefon bankacılığımız hakkında bilgi vermek istiyordum.
Tamam tamam, biraz sonra arayabilir misiniz?
Tamam, arayacağım efendim ilerleyen saatlerde.
Rica edeceğim, rica edeceğim.
İyi günler, kolay gelsin.
Çünkü tek elimle suyu temizliyorum. Oldu, iyi günler.
İyi günler efendim.